Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere fasulyeleri göstereceğim arkadaşlar. Bunlar fasulye. Bunlar üç haftalık oldular. Ee, sizlere e, karpuzlarımız, karpuzlarımı göstereyim. Bunlar yeni dikim karpuzlarımız. Evet, şunlar büyüdüler epey. Evet, bunlar karpuz. Bunlar kabağımız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kabağımız gayet iyi. Patatesler, e, patatesleri alma zamanı geldi. Çiçeklenmeye başladı. Çiçeklendiği zaman patatesler olmuş demektir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sizlere bunları söylemek istedim. Ee, <clears throat> biraz da sizlere koltuk almayı, domatesde koltuk almayı, verimin daha iyi almak için domatesde koltuk vardır. Koltuk alması vardır. Yaprakları seyretme vardır. Arkadaşlar görüyorsunuz domateslerimizi. Koltuk alma yöntemi de var. Ee, evet arkadaşlar, dallarımızı görüyorsunuz. Bunlar biraz daha şu şekilde, şu şekilde şöyle kırıyorsunuz. Şöyle çekmiyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde kırdınız alt yapraklarını. Birbirlerine değmeyecek şekilde. Evet. Toprağa gelen dalları mutlaka kırmanız lazım. Şöyle alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Şöyle aşağıya doğru abandığımız yavaşça kırmadan. Evet, şöyle aldık. Görüyorsunuz. Domateslerimiz gayet iyiler. Salkım domatesimiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi domateslerimiz gayet iyi. Koltuk almayı göstereceğim arkadaşlar şimdi sizlere. Ee, şu anda koltuklar görünmüyor. Almıştım daha önce. Koltukları göstereyim. Şurada bir küçük koltuğumuz var. Şuranın koltuğumuzu alıyoruz. Arkadaşlar bak, koltuk var. Şu anda size koltuğu gösteriyorum. Domatesin e, orta kısmında. Şöyle boyundan değil, orta kısmında. Çatalın ortasında. O almazsanız verimi düşürür. Bu domatesimizi kopartıyoruz burada. Şöyle aşağıya çekip koptu. Bu şekilde kopartıyoruz arkadaşlar. Ee, bunu kopartma amacımız verimi daha iyi almak için. Verimi gayet güzel olacak. Bunu alırken güneşli havada, sıcak havada asla yapmayın. Hastalık bulaşır. Ee, şimdilik size göstereceğim domateslerimiz şu şekilde. Salatalıklarımızın <clears throat> ilk çıkı, ilk çıkan çiçek alt kısımdakilerini, alt kısımdaki salatalıkların e, koltuklarını da alabiliriz. Bunları da daha önce aldık.
Büyüyen çiçeklerini alabilirsiniz yavruyken alt kısımdaki çiçekleri. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Bunlarda da koltuk alma şeyi var. Verimi daha güzel alacağız. Sizlere e, bunları göstereceğim olduğu zaman nasıl oldu diye göstereceğim arkadaşlar. Bunun koltuk alma şeyleri var. Çiçek alma şeyleri var. Görüyorsunuz. Salatalıklarımız bu şekilde. Kendimiz yetiştiriyoruz bunları. E, tohumdan yetiştiriyoruz arkadaşlar. Evet, domateslerimiz olmaya başladılar. Evet. Şu koltuk şeklinde aldığımız iyi domatesleri şu şekilde yaptık. Bunlar tuttu. Bunlar haftaya inşallah haftaya tam olacaklar. Bunlar haftaya sonra dikilecek. <laughs> iki üç gün sonra <clears throat> patlıcanlar arkadaşlar, patlıcanların koltukları da var. Biberlerin koltukları var. Patlıcanlar da aynı şekilde orta kısımdaki olan sürüngeleri kopartacağız. Görüyorsunuz, patlıcanımızın ortadaki kısımlarını kopartıyoruz. Şurada alt kısımdakileri, üstte alt kısımdakilerini kopartıyoruz arkadaşlar. Kopartıyorum. Gördüğünüz gibi kopardım. Biberlerimiz koltukları var. Biberler de aynı şekilde alt kısımlarını mutlaka kopartıyoruz şu şekilde. Bu şekilde kopartıyoruz. Altta hiç yaprak kalmasın arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi koltuklarımız yapraklarını alıyoruz şekilde. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu şekilde almamız icap ediyor. Biberlerin küçük daha bunlar olduğu zaman da göstereceğim sizlere. Gayet iyiler biberlerimiz. Evet, sizlere göstereceğim. Ee, <clears throat> şekilde gösterdim arkadaşlar. Domateslerimizin koltuk alımını, patlıcanların koltuk alımını, salatalıkların koltuk alımını, bunları göstereceğim. Bunlar büyük domateslerimiz olduğu için bu şekilde bunları koltuklarını almaya gerek yok arkadaşlar. Bunlar büyük domates, köy domatesi oluyor bunlar. Yumru gibi olurlar. Bunlar büyük büyük olurlar arkadaşlar. Görü gördüğünüz gibi görüyorsunuz. Bu çeşitimiz böyle. Domateslerimiz.
Bunlar da büyüdüğü zaman merak ediyorsunuzdur. Büyüdüğü zaman e, bunları da göreceksiniz. Bir, bir buçuk ay sonra bunlar tamamen olacak ve kızaracak arkadaşlar. E, kanalıma takipte kalın. Ve e, öğreneceğiniz çok şeyler var arkadaşlar. E, bunun gübrelemesi, e, arkadaşlar gübrelemesi var. Hastalıkları var. Hastalıkla mücadeleleri var. E, bunlar e, patateslerimiz, patateslerimiz gayet iyi. E, bunların e, sam ilacı, hangi sam ilacı kullanabiliriz? Hangi sam ilacı kullanabiliriz? En iyisinden olsun. Ucuzundan almayın arkadaşlar kesinlikle. E, ucuzu olan kısım hiçbir şeye yaramaz. Boşuna gider paranız. E, biraz pahalı olması için e, hem böcek öldürücü hem bunları iyileştirecek bir ilaç almanız lazım. Aklıma gelmiyor şu anda ilacın ismi. Onu söyleyecektim sizlere. Arkadaşlar görüyorsunuz. Domateslerimiz gayet iyi. Salatalıklarımız var. Şu anda biberlerimiz var. Patlıcanlarımız var arkadaşlar. Kabağımız var. Karpuzumuz var. Hepsini, fasulyemiz var. Hepsini sizlere bunları göstereceğim arkadaşlar. Beni takipte kalırsanız e, her şeyi öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, Asi, Asi Bey, Asi Bey, evet, buranın e, bekçisi. Asi, oluş, buraları koruma görevini tamamladın. Aferin sana. Uykun gelmiş galiba. Asi, oluş, oluş, Tosun. Evet, yavruken bakmıştık bu Asi Bey'e. Bundan da e, söyleyebilirim. Köpek bakımını da yapıyoruz. E, şu anda tarçınımız gelecek. Tarçınımız da var. E, Asi, şu anda Asi'miz buranın bekçiliğini yapıyor. Tarlanın bekçiliğini yapıyor. Oluş. Oluş. Ee, uykusu var galiba. Evet arkadaşlar, bu kadar. Ee, beni takipte kalın arkadaşlar. Ee, size öğreteceğim gübreleme, her şeyi, biti, piresi, her şeyini göstereceğim sizlere arkadaşlar. Şimdi görüşmek üzere. Sulama sistemini, e, sulama sistemi, evet arkadaşlar, sulama sistemini de göstereceğim sizlere. E, üstten asla sıcakken üstten asla vermeyin suyu. Yoksa yanar. Yaprakları mahvedersiniz. E, alttan verin. En iyi sistem alt sistem.
Alttan verirseniz <clears throat> yaparsanız daha iyi olur. Üstten verirseniz yapraklar hep yanmış olur. O yüzden meyvenizi, sebzenizi <clears throat> mahvedersiniz arkadaşlar. Evet, domateslerimiz gayet güzeller. Boyumuzu geçmeye başladılar. Bezelyelerimizi, bezelyelerimiz vardı. Bezelyeleri gayet iyi aldık. Ee, a, Holankam. Bezelye e, epey aldık arkadaşlar. Bezelyemizi yedik. Allah'a şükürler olsun. O bitti. Onun yerine fasulye dikeceğiz yine. Fasulyelerimizi dikeceğiz. Ee, şu anda şöyle şu şekilde gösterdiğim gibi sizlere görüşmek üzere. Allah Asi, Asi, oluş.